Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gizli base'imi ge- gezeceğiz Minecraft'taki. Gezmeye başlayalım. Burada ilk videomu gösterdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. İlk videomdaki gibi e, abone olup like atmayı unutmayın. Şu arkamda iki tane köy görüyorum şu anda. Gezmeye başlayalım. Gizli base'im bu gördüğünüz lav havuzu. Lav havuzuna şöyle girelim. Ben şunu sileyim. Envanter düzenliği yapayım ben bir. Hı, tamam. Gizli base'im burası. Hemen giriyoruz. Burası mıydı? Yok, burası değilmiş herhalde. Aynen burası. Arkadaşlar burada bakın, Hasan Mert abone olup like at diyor. Bu tabeladaki gibi siz de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Gezmeye devam edelim. Arkadaşlar gizli base'imi gördüğünüz üzere böyle etrafında lavlar falan var. Bu, bu arada benim gizli bir odam var şurada. Bir tane odam var. Buraya nasıl gidiyorduk ya? Her neyse ya. Buranın girişini yapmadım. Burada bir sürü Ender Pearl'üm var. Her neyse. Dur bir de şuradan ben bir kapı alayım. O kapıyı düzelteyim. Yanlışlıkla demir kapı yapmışım. Demir kapıya ihtiyacımız yok. Buradan ben bir düzelteyim. Tamam. Şimdi oldu. Gördüğünüz üzere gizli base'im böyle. Burada e, burada like atıp abone olmayı unutmayın. Başta söylemiştim ama bir daha söyleyeyim dedim. Lütfen kanala abone olup like atın. Ka- kanala abone olup like attıysanız çok teşekkür ederim. Gizli base'imiz bu kadardı. Görüşürüz.